Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce videonun içeriğinden bahsedeyim. Önce BTC'ye bakacağız. Ondan sonra altcoin'ler neden yükselmedi? Buna değineceğiz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle BTC kanal grafiğimize baktığımızda güzel gidiyor arkadaşlar. En son kanalın orta çizgisi kırıldı. Yataya bağladı, sonra yukarıyı deniyor. Yukarı devam etmek isterse arkadaşlar 40.000 dolarda direncimiz var. Tamam mı? Destek olarak nereyi takip edeceğiz? Şöyle kaydıralım. Kanalımızın orta çizgisi 38.500. Yani oraya kadar geri çekilmeler normal. Tamam mı? Şöyle geri çekildi. Normal, altında kapanış gelmeyecek arkadaşlar. Kapanış gelirse daha sert düzeltmeye gidebiliriz. Ama buranın üzerinde tutundukça da potansiyel olarak kanalımızın üst çizgisini deneyebiliriz. Ne zaman bu kanalın üzerine atar, 4 saati kapatır, o zaman orası destek olur arkadaşlar. Orayı destek olarak takip ederiz ve sıradaki hedefimiz 41.600 olur. Kanalımızın üst çizgisi de 43.000 dolarları işaret ediyor. Tamam mı? Yani bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Destek kırılmadıkça pozitif, destek kırdıktan sonra diğer desteği takip edeceğiz. 38.500 destek seviyemiz. Altında 4 saatlik kapanış bizi 37.200-300 bandına doğru götürebilir. Şimdi arkadaşlar asıl meseleye gelelim. BTC bu hareketi yaparken altcoin'ler neden yükselmedi? Şimdi arkadaşlar olayı şöyle anlatayım. Piyasaya dışarıdan para girmiyor. İçerideki parayla dönüyor her şey. Bunu şöyle gösterebilirim size. Mesela bu total market cap arkadaşlar. Yani şu an piyasada 1.45 trilyon para var. Yani 1 trilyon 450 milyar dolar. Şimdi bu günlük grafik. Mesela dün piyasaya ne kadar para girmiş ona bakacağız arkadaşlar. Bak. Şöyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi piyasamız %2.70 büyümüş. 38 milyar dolar para girmiş arkadaşlar. Bunu da sol tarafta görüyorsunuz. Yani 38 milyar dolar girmiş dışarıdan. Peki BTC ne yaptı dün? Yükseldi, doğru muyum? Ne kadar yükseldi? Bakıyoruz hemen arkadaşlar. Aşağı yukarı %2.73 diyelim. %3 diyelim. Ve Ethereum faktörü var arkadaşlar. Ethereum'de de dün sert bir yükseliş geldi. Ethereum ne kadarlık artış yaptı ona bakalım. Bakın %5 küsürde Ethereum arttı. Şimdi piyasaya ne kadar para girmişti? 38 milyar dolar. Değil mi?
Şimdi total market cap'e bakıyoruz arkadaşlar. Mesela BTC ne yapmış? %3 gitmiş. Market cap'ine 770 milyar dolar. Şimdi %1'i ne yapar bunun arkadaşlar? 7 milyar 700 yapar. Örnek vereyim, 7 milyar diyelim. 3'e çarp bunu sen, niye %3 yükseldi? 21 milyar dolar falan yapıyor. Tamam mı? Ethereum ne yaptı? %5 yükseldi. Ethereum'un market cap'ine 260 milyar dolar. %5'i ne yapar arkadaşlar Ethereum'un? Yaklaşık %10'u 226 milyar desek. Yani 13 milyar dolar da buradan. Yani piyasaya 38 milyar dolar para giriyor. Bunun hemen hemen hepsi Bitcoin ve Ethereum'a giriyor arkadaşlar. Anladınız mı olayı? O yüzden altcoin'lerde pek bir şey görmüyoruz. Şimdi Ethereum yükselirse o da sıkıntı. Niye? Mesela Ethereum büyük bir ürün arkadaşlar. Bakın market cap'i 260 milyar dolar. Ethereum %10 arttığı an 26 milyar dolar para girmesi lazım Ethereum'a. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi Ethereum'a baktığımızda hedefine ulaşabilmiş mi? Henüz ulaşmamış arkadaşlar. Mesela BTC'de de hedef olarak aylık üst bandı verdik biliyorsunuz. Oraya geldi. Ama Ethereum'a baktığımızda daha henüz gelmemiş oraya. Şu an nerede Ethereum hedefi? 2230 seviyelerinde. Yani oraya giderse örnek vereyim. Yüzde kaçlık bir artış olacak? %3 küsür. Yani milyarlarca dolar Ethereum'e girmiş olacak. Yani buradaki asıl sıkıntı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Dışarıdan para girmiyor. Bakın dışarıdan para girmiyor. Yani burada bildiğin sert yükselişler görürsek total market cap'te arkadaşlar, o zaman bilin ki dışarıdan para giriyor. Ama altcoin market cap'e baktığımızda total 2 grafiğimize orada hala aynı yerde olduğumuzu görüyoruz. Mesela haftalık grafiği açayım. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4 haftadır aynı seviyelerdeyiz. Yani altcoin'ler aslında para girişi olmuyor. Bunu anlıyoruz. İçerideki parayla dönüyor her şey. Mesela altcoin'lere para girmiyor, Ethereum'a giriyor. Öyle düşünün. Dışarıdan para giriyor. O da Bitcoin ve Ethereum'e dağılıyor. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi total 2 dirence geldi biliyorsunuz. Yatay direnç ve aylık Bollinger üst bandına yaklaştı. BTC de aynı durumda. Doğru muyum? Ethereum'de de daha tam olarak hedefine gelinmemiş. Yani yavaş yavaş tehlikeli bölgelere gelmeye başlıyor BTC'de arkadaşlar. Diğer taraftan da Fitero Bands'e baktığımızda haftalık sonunda iğnemizi attık, dokunduk arkadaşlar. Bu da gerçekleşti. Şimdi Yavaş yavaş arkadaşlar bir yerde tepe yapılacak. Doğru muyum? Biz kanal grafiğimizi takip ede ede gideceğiz. Öncelikle 38.500 altında 4 saat kapatmadıkça korku yok. Tamam mı arkadaşlar? Yoluna devam edebilir. Ama bu kapanış geldi mi iş tehlikeli olur arkadaşlar. Yani temkinli gideceğiz. Şimdiden sepet yapalım diyenler var. Dileyen yapsın arkadaşlar. Ben size 3 tane coin verdim. Doğru muyum? Hepsi de iyi gitti. Hala iyi yerlerde duruyor. Ama buradan siz şunu alın diyemem tabii ki. Önce piyasa bir düşüş yaşaması lazım. Veyahut dominans istediğim yere gelmesi lazım. Ben planımı yaptım arkadaşlar. Yani ileride her şeyi anlatacağız zaten. Ama şimdilik FOMO'ya kapılmamak lazım. BTC ve Ethereum şovunu bir yapsın hele bakalım arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.